Araçlara profesyonel uygulama yapıyoruz. Bunlar neler? Detaylı iç temizlik uygulaması, pastacılığa çizik giderme uygulaması, boya koruma uygulaması, seramik kaplama uygulaması, yani araç kaplama diyelim, şeffaf koruma filmi. Araçları burada tamamen baştan aşağıya fabrikasyon bir şekilde sıfırlıyoruz. Müşterilerimizin burada memnun kalmalarını sağlıyoruz. Günümüz şartlarında araçlar ister istemez kullanımdan dolayı yıpranmaya devam ediyor. Yıprandığı için bunlar neler mesela? Müşterimiz getiriyor aracını bize. Koltuklarında deformasyonlar var. Örnek veriyorum. Tuşlarında atmalar var. Tuş yenileme olayını yapıyoruz. Direksiyonlarında atmalar var. Bunları yeniliyoruz. Deri boyama hizmeti sunuyoruz. Müşterimizin aracına örnek veriyorum. Yıllardan beri sinmiş olan bir tür ağır kokular var. O kokuları tamamen aracın içerisinden dezenfekte ederek kaybediyoruz. Örnek veriyorum. Süt kokusu. Süt kokusunu tamamen yok ediyoruz. Bu konuda iddialıyız. Konya'da bu işi Doktorun Yeri Araç Uygulama Merkezi olarak bu konuda hakikaten çok iddialı bir firmayım. Bunun altını çizerek belirtiyorum. Yani söyleyeceklerim bu şekilde. Artık insanlar birer araca değil de birer servete biniyorlar. Yaptırmazlarsa karşılaşacakları sorunlar şu şekilde. Örnek veriyorum, sıfır bir araçta bir uygulama, bir şeffaf koruma filmi düşünürsek yapılması kesinlikle şart. Neden şart? Örnek veriyorum, birisi geldi arabamızın kapısının yanına kapı açtı. Arabamızın boyası attığı zaman bu araçlardaki rutuş işlemleri çok farklı bir olaya taşınıyor. İster istemez boyalar tutmayabiliyor. Yani yapılmazsa sonu sıkıntı olabilir. Bir aracımıza uygulama yaptık. Aracımız buradan gitti. 3 ay sonra müşterimizin aracının sağ arka kapısında bir hasar oluştu. Müşterimiz film yaptırdığı için bu konuda çok rahat. Arabamızda asla ve asla değer kaybı olmadı. Aracımızın filmi yeniledik. Bu şekilde değer kaybı olmadığı için hem müşteri de memnun, biz de memnunuz. Yani değer kaybının önüne geçmiş oluyorsunuz. Yani bu şeffaf koruma filmi yaptırmak araçlardaki değer kaybını önlüyor. Buradan maliyeti belirleyemiyoruz. Örnek veriyorum, ikinci el bir araçta fiyat farklı oluyor. Sıfır araçta fiyat farklı oluyor. Su araçta da fiyatlarımız farklı oluyor. Jeep gruplarına fiyatlarımız çok farklı. Ama ne olursa olsun buradan araç sahiplerine diyeceğim kelime şudur. Sıfır araç alıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle araçlarınıza şeffaf koruma filmi yaptırın. Şeffaf koruma filmi araçlarınızın gerçek kaskosudur. Araçlarınızı hiçbir şeyin koruyamayacağı kadar korur.